Özbekistan'dan herkese selamlar. Bugünkü durağımız Buhara olacak. Hadi hemen vakit kaybetmeyelim ve şehri turlamaya başlayalım. Aç orta bir tane kafa vurayım. <laughs> Şimdi Özbekistan'ın en meşhur yiyeceklerinden biri plov söyledik. Bu gördüğünüz tabak yaklaşık 4 dolar. Özbek pilavını yedikten sonra bir ağırlık çöktü. Favori aracımız yine geliyor. Bu araçlarla Özbekistan'da gidemeyeceğiniz yer yok. Her yere gidebiliyor. Çok seri ve pratik. Diğer türlü bu dar sokaklarda ulaşım biraz zor. Şimdi Nasrettin Hoca heykeline doğru ilerliyoruz. İnanışa göre Nasrettin Hoca Türkiye'den gelip burada dersler vermiş, eğitimler vermiş. Özbekistan'dan herkese selamlar. Bugünkü durağımız Buhara olacak. Size Buhara'yı göstermeye, anlatmaya, gördüklerimi, deneyimlerimi paylaşmaya çalışacağım. Hadi hemen vakit kaybetmeyelim ve şehri turlamaya başlayalım. Şimdi 300 bin nüfuslu bu şehri çok daha iyi görebilmek için tepeden izleme terasından beraber şehri izleyeceğiz. Hadi yukarıya çıkalım. Şimdi izleme terasına geldik. Ben şöyle daha yukarıdan tutayım. Hangi bölgede hangi şehirlerin denk geldiğini yazmışlar. Berlin, buradan başlıyor, İngiltere, İskandinavya. Bayağı da rüzgar var yukarıda. Şimdi gösterebildiğim kadar etrafı göstereceğim. Şimdi arkamda görmüş olduğunuz kuleden indik. Yani bence tam güneş batmaya yakın belki çok daha güzel olabilir görüntü. Şu an güneş tepedeyken biraz parlıyordu. Bakalım yine de kabaca bir göstermiş olduk. Şimdi önümde görmüş olduğunuz Ark Kalesi'nin içerisine gireceğiz. İçeride bazı tarihi yapılar, müzeler var. Onları da size göstereceğim. Şimdi biletimizi aldık. Kalenin içerisine doğru çıkıyoruz. Tünelden içeri girdiğimizde bizi ilk bu yapı karşılıyor. Bu kale 5. yüzyılda inşa edilmiş. Çok uzun bir süre bu bölgeyi kontrol eden hükümdarların yaşadığı bir kasaba olarak, bir güvenli bir bölge olarak kullanılmış. Şu an tabii ki tamamen turistik amaçlı kullanılıyor. Şöyle içeri, şu yapıları göstereyim. Tamamen tahtadan yapılmış. Dışarıdan cami olduğu belli olmuyordu. İçine girince ben de farkına vardım. Minber ve mihrabı görünce ve tarihi süslemelerle beraber.
Yine el yazması bir Kur'an-ı Kerim. Şimdi bir yandan kalede arkeolojik çalışmalar devam ediyor. Bazı alanlar kapalı, şeritlerle kapatılmış. Kalenin arka tarafına geçtik. Buradan da şehir görüntüsünü birazdan göreceğiz. Şimdi şehir manzarasını göreceğimiz yere doğru ilerliyoruz. Şöyle merdiven yapılmış. Bizim gibi <laughs> video çekecekler için. Şöyle hızlı çekelim. Şurada da yeni şehri görebiliyorsunuz sol tarafında. Eski şehrin hemen solundan başlıyor. Şimdi kalenin içinde bir başka bölüme doğru ilerliyoruz. Şu an Buhara'da daha 4. saatim ama Semerkant'a göre tarihi eski yapıların daha çok olduğunu, en azından bu tarihi dokunun daha çok korunduğunu söyleyebilirim. Semerkant'ta evet büyük yerlerdeki tarihi şey korunmuş ama diğer eski şehrin çevresindeki evler hemen hemen hepsi yeni. Burada evlerde eski yapılarını korumuşlar en azından ya da usulüne uygun şekilde restore edilmiş. Şöyle hava durumuyla da biraz bahsedeyim. Türkiye'ye göre hava koşulları çok daha zor. Sıcaklık da çok daha sıcak, soğuk zamanlarda çok daha soğuk. Hava sıcaklığı 34 derece. Gündüz özellikle hani sokakta yürümek gerçekten çok zor. Yazın ortalarına hani daha öyle demiyorum ne kadar sıcak olduğunu. Semerkant'taki rehberimiz de kışın eksi 20 dereceleri gördüğünü söyledi. Yani bundan dolayı tarihi eserlerin tekrar tekrar hani gözden geçirilmesi, bakımının yapılması gerekiyormuş. Şimdi şöyle bir restorana geldik. Birazdan söylediğimiz yemekleri de göstereceğim. Şöyle genel bir yemekler hakkında bahsedecek olursak özellikle Türk tadına göre, damak lezzetine göre hani yemekler gerçekten çok başarılı. Özellikle pilav olsun, buradaki kebaplar olsun gerçekten çok başarılı ve fiyat olarak da çok uygun. Ortalama bir kebabı 2 dolar, 2,5-3 dolara yiyebiliyorsunuz ve gerçekten de lezzetli. Birazdan yemekleri de göstereceğim. Hani dezavantaj olarak düşünebileceğim, söyleyebileceğim ne var? Ayranı çok bulamıyoruz. Genelde Fanta ya da kola bulunuyor. Genelde litrelik olarak veriliyor ama hani ayran ya da hani şekersiz bir şey içeyim derseniz onu bulmak biraz zor.
Ya bugün geldiğim yerde var ama şöyle de göstereyim. Hani 1 litre ayran sipariş edebildik ama birçok yerde bulunmuyor. Bir diğer belki negatif olarak söyleyebileceğimiz salata olarak konulan maydanozun tadı bizim damak tadımıza göre biraz farklı. Hani ben onu çok sevmedim. Dolayısıyla salatayı yaptırırken o maydanoz olmayandan söylüyorum. Bu ikisi hariç geri kalan kısımlarda mükemmel diyebilirim. Sabah yenilen samsa olsun, pilav olsun. Buradaki pilav hani çok daha farklı, içerisinde çok fazla et var. Şaşlık deniyor buradaki tüm kebap çeşitlerine. Hemen hemen hepsi ya gerçekten çok başarılı. Hem fiyat olarak hem lezzet olarak. Eğer 10 gün ya da bir hafta burada geçireceksiniz, muhtemelen o 7 gün boyunca et yiyeceksiniz. Benim 5. günüm. 5 gündür aralıksız yediğim için muhtemelen bu sebeple artık lezzeti daha fazla sorgulamaya başladım. Onun haricinde yemek konusunda Türk damak tadına göre ben hiçbir sorun olacağını düşünmüyorum, eğer ziyaret etmeyi düşünüyorsanız. Şimdi yemekler geldi. Mantı, kebap ve salatayla beraber. Şimdi onları teker teker göstereceğim. Şimdi mantı şu şekilde. Yani bizim mantılara göre biraz daha farklı. Yoğurt yok ve bayağı da büyük. Yani birazdan bununla başlayacağım. Şu salata gerçekten çok güzel. İçerisinde et parçacıkları, peynir ve mantar var. Yani sadece şu salatayı şu ekmeğin içerisine bıçakla ayırıp yesem bile bana yeteceğini düşünmüyorum. Kebapları yemesem bile. Kebapların her biri de hani 2,5 dolara denk geliyor. Soğanla birlikte servis edilmiş. Yani 2,5 dolar kalite olarak bence gayet uygun. Yani yemekleri de bu şekilde size göstermiş oldum. Şimdiki durağımız Bolo House Camisi. Hadi gelin Bolo House Camisi'ni ayrıntılı inceleyelim. Şimdi Bolo House Camisi hemen önünde bir havuz var ve dün incelediğimiz Ark Kalelerin hemen karşısında yer alıyor. Ve şu an tam mevsimindeyiz, yani dutlar dökülüyor, yerler yapış yapış. Her ne kadar her sabah temizlense de şöyle bir siyahlık oluşturuyor ağaçların altında. Ben bunu İran'daki birçok camide de gördüm. Camiler hani kare değil de aslında dikdörtgen ve dikdörtgen kısmı da enine doğru uzuyor. Mesela şu an işte gördüğümüz alanın belki sadece 1/4'ü kadar bir kısım ileri doğru ilerliyor. Ve sütunlar da yine tahtadan yapılmış, tahta işlemeleri üzerine yapılmış. Birazdan içeriye de gireceğiz. Şimdi sağa ve sola doğru şu kısımlar kapalı. Sadece o kadar kısmını şu an ziyarete açık. Namazla kılınabiliyor. Hemen bu kısımdaki, ön kısmındaki hani işlemeler gayet güzel. İnce el işlemelerini yapıyor. Caminin hemen önünde. Şöyle bir de minaresine gidelim. Minare camiden daha ayrı. Aslında birleşik değil.
Evet, aslında cami yapıldıktan 200 yıl sonra minareler yapılmış. Caminin ilk halinde minareler yok. Şimdi Özbekistan'ın en meşhur yiyeceklerinden biri, en meşhur lezzetlerinden biri plov söyledik. Buhara'da hani 4.6'lık bir restorana geldik ve plovumuzu söyledik. Can you show a little closer this? Okay, şimdi bu Semerkant tarzı pilav. Dolayısıyla buradaki pirinçler yağda kavrulmuş. Bu gördüğünüz tabak yaklaşık 4 dolar. Yine ayranımız geldi. 1 doların altında bu 1 litre ayran. Yani buradaki ekstra söylediğimiz yiyecekler de yine 1 doların altında, yaklaşık 30 TL tanesi. Tabii ki bunlar hani biraz daha orta seviye, daha iyi bir restoran fiyatları. Hani normalde çok daha uygun fiyata da yani sokakta yine lezzetli şekilde bulabilirsiniz. Sadece bu restoran tabii ki biraz daha lüks, biraz daha turistik. Can you show a little around? Little around? Evet, tadına bakalım. Şimdi et çok uzun süre pişirildiği için çok hızlı bir şekilde ağza dağılıyor. Gerçekten etin suyuyla beraber gayet güzel. Bu şekilde Özbekistan'ın en meşhur yemeklerinden bir tanesi olan The Plov'u da sizlere göstermiş oldum. Şimdi pilavımızı yedik. Pilav sadece öğlen saatleri çıkıyor. Birçok restoranda, özellikle Semerkant'ta 11 ile 1 arasında yediniz yediniz, yiyemediniz artık bir sonraki güne kalıyor. Yani 4'e kadar var bazı restoranlarda. Ama ne olursa olsun akşam pilav hiçbir şekilde yenmiyor. Çünkü gerçekten yağlı ve ağır. Dolayısıyla insanların bunu eritmeye zamanı ihtiyacı oluyor gün içerisinde. Biraz ulaşımdan bahsedeyim. Hem Semerkant'ta hem Buhara'da toplu taşımadan ziyade taksi çok daha yaygın. Yani taksi de çok ucuz. 1 dolar işte 1 dolar 80 sent, 1 dolar 20 sent. Yani 2 dolar ödediğim çok az bir yerden bir yere giderken. Yani ortalamada 1 dolar olarak düşünebilirsiniz şehir içinde bir yerden başka bir yere gitmeye. Normal 2-3 dakika içerisinde direkt taksiler geliyor ve sizi istediğiniz yere götürüyor. O yönden de konforlu olduğunu söyleyebiliriz. Özbek pilavını yedikten sonra bir ağırlık çöktü. Yaklaşık 2 saat otelde dinlendikten sonra şu an tekrar dışarı çıktım. Şu an saat 4 ama yine sıcaklık devam ediyor. O yüzden böyle ufak eski şehrin içerisinde ara sokaklarda dolaşıp gölge yerlerden ufak ufak yine etrafı size göstereceğim. Şimdi ara sokaklarda gezerken bu sinagoga denk geldim. Buhara'da birkaç tane de sinagog varmış. Sovyetler Birliği döneminde hepsi uzun süre kapalı kalsa da Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla tekrar faaliyete geçmiş. Şu an aktif olarak kullanılıyor. Bu eski şehrin içerisinde ulaşım bayağı zor. Arabalar bir yere kadar gidiyor. Yani bir otele gideceksiniz öğlen vakti. Hani eğer tam şehir merkezindeyse bayağı bir yürümeniz gerekebiliyor. Yani taksi sizi bir noktada bırakıyor. Favori aracımız yine geliyor. Bu araçlarla Özbekistan'da gidemeyeceğiniz yer yok. Her yere gidebiliyor. Çok seri ve pratik.
Diğer türlü bu dar sokaklarda ulaşım biraz zor. Şimdi bu arabaların değerini daha iyi anlıyoruz. <laughs> Çünkü bu sokaktan da girebilirler. Bunlar da sanırım gaz için oluşturulmuş borular. Evet, ilk defa böyle bir şey görüyorum. Böyle ana dağıtımdan her yere gidiyor. Özellikle otellere. Mesela burada bu sokakta, evet buradan var. Ha, evet gaz. Evet garip yani yer altından değil de böyle havadan götürmek. Tarihi doku bozulmasın diye bu şekilde yapmışlar. Binaların kenarından yukarıdan ilerliyor. Çocuklar Alman oynuyor. Aç orta bir tane kafa vurayım. <laughs> Şimdi tekrar yine meydana çıktık. Yaklaşık 50 metre geriden girmiştik ara sokaklara. Tekrar aynı yere çıktık. Şimdi hazır İngilizce menü bulmuşken bazı böyle turistik yerde de olsa bazı fiyatları göstereyim. Yani 13.000 1 dolarda, 2 dolara et, kebap, şaşlık deniliyor hepsine. Yaklaşık 3 dolara yine başka bir şaşlık. Tavuk burada hani 2,5 dolar diyebiliriz. Çok fazla fark yok. Şöyle gösterelim. Hamburgerler biraz pahalı. Yaklaşık 4-5 dolar, o da 65. Şöyle aşağı doğru gidiyorum. 2 dolara kızarmış patates, cheesecake'ler 5 dolar. Hani biraz daha turistik burası. Hatta bayağı bir turistik. Ya turistik dahi olsa bence fiyatlar gayet uygun. Normal lokal restoranlarda tabii ki çok daha altında fiyatlar. Şimdi Nasrettin Hoca heykeline doğru gidiyoruz. Şurada binada hani ben de bir eğrilik görüyorum. Bu zeminden kaynaklı. Eski binaların birçoğunda var. Bir tarafa doğru artık eğilmeye başlıyor. Semerkant'ta Registan Meydanı'ndaki minarelerde de böyle sağa ya da sola doğru eğilmeler vardı. Depremlerden dolayı ya da zeminin kumlu olmasından kaynaklı. Burada da bir eğim var. Şimdi Nasrettin Hoca heykeline doğru ilerliyoruz. Yine Türk dünyasının ortak figürlerinden Nasrettin Hoca. Yani bizim Nasrettin Hoca'nın Özbek versiyonu. İnanışa göre Nasrettin Hoca Türkiye'den gelip burada dersler vermiş, eğitimler vermiş. Onun anısına da burada bir heykel yapılmış. Ama Nasrettin Hoca burada daha Özbeklere daha çok benziyor. 1979 yılında yapılmış heykel burada. Rengi biraz daha açılmış. Aslında tüm renk buradaki olduğu gibi ama zamanla rengini kaybetmiş. Bu az önce eğilmiş olan medresenin ismi Nadir Divan Bedir Medresesi. Hani isimlerini söylemekte <laughs> biraz zorlanıyorum. Alta yazarım açıklamalara. Şimdi bu medreseden hemen karşısında Kukaldoş Medresesi. Yine kapının içerisinden girdiğimizde turistik eşya satılan yerler var.
Saat 5.30 oldu ama hava hala sıcak, güneş hala yakıyor. Yani o sebeple dolaşmayı da bayağı bir zorlaştırıyor. Yani özellikle Mayıs ayında. Şöyle yazıyı da göstereyim. 1568-1579 tarihleri arasında yapılmış Kukalduş Medresesi. Şöyle sağlı sollu çatlaklar da var. Hani burası da aynı bizim ülkemiz gibi çok fazla depreme maruz kalıyor. Dolayısıyla depremlerden dolayı bu tür çatlaklar oluşmuş. Şimdi medresenin içerisini biraz göstereyim.
Qo'lingga chiqma.
Yine sağlı sollu hediyelik eşya satılan birçok yer var. Yine medresenin içerisindeki turistik eşya satan yerlerde hani görüyoruz birçok oyuncak bebek var. Bu tür oyuncak bebekler de Özbek kültürünün bir parçası. Şimdi medreseler böyle avlulara açılıyor. Bunu Semerkant'ta da görmüştük. Şurada kapıların arkasındaki odalarda öğrenciler eğitim görmüş zamanında. Gayet geniş bir avlu. Şimdi yine Nasrettin Hoca'nın bulunduğu bahçenin yine içerisinde Nadir Divan Begi Konağı'na geldik. Şimdi buranın etrafını göstereceğim. Burada da konağın cadde tarafından görüntüsünü bilebilirsiniz. Şimdi Uluğ Bey Medresesi'ne doğru ilerliyoruz. Buradaki hemen hemen tüm medreselerin içerisinde bu tür turistik eşya satıcılarını görebilirsiniz. Şimdi Özbekistan'da gördüğüm en çok <laughs> arabalardan bir tanesi de bu. Belki 10 arabadan bir tanesi. Hani caddelerde gezerken bu arabayı görebiliyoruz. Hem yük taşımak için hem yolcu taşıma için çok sık kullanılıyor. Şimdi Kalon Minaresi'ni görüyorsunuz. Bu minare 1127 yılında Karahanlı hükümdarı Aslan Bey tarafından yapılmış. İnanışa göre Aslan Bey bir imamı yanlış bir suçlamadan dolayı kendi eliyle öldürür. Aynı imam rüyasına girer ve der ki beni suçsuz yere öldürdün. Eğer mezarımın olduğu yere böyle bir minare yaparsan sana hakkımı helal edeceğini söyler. Ondan sonra inanışa göre Aslan Bey buraya bu minareyi inşa eder. O dönemde bölgesindeki en yüksek, en ihtişamlı minare olarak kabul edilir. Yine bir diğer inanışa göre Cengiz Han buraya gelip tüm buraları fethettiğinde tek bu minareyi ele geçiremez ve der ki bir tek seni ele geçiremedim. İnşallah sonsuza kadar ayakta kalırsın. Ve gördüğünüz gibi hala ayakta ve tüm ihtişamıyla koruyor. Buradaki minareler bir de genelde caminin dışarısında ya sonradan eklenmiş oluyor. Şimdi Kalon Minaresi'nin hemen arkasında Mihri Arap Medresesini görüyoruz şu yeşil kubbenin altında. Bu medresenin farkı halen eğitime devam ediliyor. Halen burada İslam alimleri yetiştiriliyor. 15-35 yaş arası gençler burada ilim eğitimleri, fıkıh, İslami eğitimler almaya devam ediyor. Halen aktif olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi yine Mihri Arap Medresesi'nin bir diğer açıdan görüntüsü. Buradan sonra bu medrese alanı bitiyor. İkindi ezanındayız şu anda. Şu an Mihri Arap Medresesi'nin içerisindeyiz. Bu arkamızda az önce gösterdiğimiz yeşil kubbenin altı da mescit var. Burada da medreseler yani sınıflar halen aktif olarak devam ediyor eğitim. Yani bugün pazar günü olduğu için öğrenciler yok ama aktif olarak eğitim devam ediyor. Şöyle etrafı da göstereyim. Bir yandan restorasyon çalışmaları devam ediyor. Burada koruyucu önlemler alınmış yıkılmasın diye. Şimdi Buhara için benim sadece 2 günüm vardı. Dolayısıyla çok hızlı gezmek zorunda kaldım. Hani bir rehber tutayım, ayrıntılı bu tarihi yerleri göstereyim. Hani o detaylara inemedim. Yani haritalarda da biraz karışık. Hani yan yana medreseler, camiler. Dolayısıyla benim için de biraz <laughs> zor oldu ama az çok anladım <laughs> diye düşünüyorum. İnternetten araştırarak az çok ben de öğrendiklerimi size aktarmaya çalıştım. Şimdi hava iyice serinlemeye başladı. Ben de artık ufaktan otele gidiyorum. Yarın sabah erkenden İstanbul'a uçağı var. Tekrar iş hayatına dönüyoruz. Şimdi genel bir özetini yapalım Özbekistan turumuzun. Ya eğer bir haftalık geliyorsanız bence bunu iki şehre bölmek daha iyi olur. Belki Semerkant, Buhara ya da Semerkant, Taşkent olarak. Çünkü hani 3 şehir bir haftada 3 şehir görmeye çalıştığınız zaman hani bu yorabilir. Çok hızlı şekilde bir yerden bir yere. Hani geniş geniş gezmek isterseniz bence iki şehre bölmek daha iyi. Bir hafta için bence kesinlikle gelinir. Yiyecekler olsun, özellikle dil sorunu yaşayanlar için Türkçe konuşarak da sorunlarını çözebileceği kesinlikle gelinebilir. Hem tarihi yerleri hem doğa güzellikleri hem yemekleri itibariyle bence kesinlikle Türkiye'den gelmek için değer. Ya tek sıkıntı bu kadar bir mesafe için uçak biletleri bence biraz pahalı. Ben hani 2025 Mayıs ayı itibariyle yaklaşık 300 dolar ödedim direkt uçuş için. 150-160 dolara da aslında aktarmalı uçuşlar var. Bence direkt uçuşlar biraz daha uygun olsa Türkiye'den de çok daha fazla insan buraya gelme, gezme imkanına sahip olur. Hani negatif olarak belki söyleyebileceğim bu var. Bunun haricinde zaten yemeklerden bahsetmiştik. Kolay kolay hemen hemen hiçbir Türk beğenmeyeceği yemek yok diyebilirim. İlaveten ister turistik yerde olsun, ister hani turistik yerin dışında karşılaştığım insanlar da hani gayet yardımsever. Özellikle turistik yerde bile artık alıştığımız, siz sokakta yürürken <laughs> size bağırırlar, bu restorana gelin, buyurun gelin vesaire. Hani buna dair de hiçbir şeye denk gelmedim. Yani eğer siz dükkanın içerisine girerseniz hizmet ediyorlar. Onun haricinde yolda ilerlerken herhangi bir sesleneyim, çağırayım, böyle bir alışkanlıkları da yok. Bence o yönden de iyi. Çünkü hani birçok turistik yerde ben bir noktada rahatsız oluyorum.
Yani bir gezi videomuzun daha sonuna geldik. Dilimin döndüğünce size Buhara'yı anlatmaya çalıştım. Yiyecekleri, tarihi yerleri, kendi deneyimlerimi paylaşmaya çalıştım. Videoları beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Sonraki videolar gelecek. Yine aynı içeriklerle, gezi videolarıyla farklı ülkelerden videolar paylaşmaya devam edeceğim. Şu an bir sonraki videonun nereden <laughs> geleceğini ben de bilmiyorum ama bazı hislerim bana Güney Amerika olacağını söylüyor. Bakalım neler göreceğiz yakın zamanda. Takipte kalın. Hoşça kalın, görüşürüz.